Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biz arkadaşlar bugün sizlerle şey yapacağız. Spot Strike 3 ile gizli gizli yerler göstereceğiz arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar şurası arkadaşlar. Burası. Bak buraya giriyoruz arkadaşlar. Buraya bomba atınca ölmüyorsunuz. Ama şöyle atınca ölüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Böyle atınca ölüyorsunuz. Ama şöyle atarsanız ölmezsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam 4 tane gizli yerimiz var. Bir tanesini söyledik ve 3 tane kaldı. Ve şimdi diğer gizli yerimize gidiyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam böyle. Bir alt. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir gizli yer. Evet arkadaşlar, bir dakika, şu yandaki çatıya çıkmak için, yani şu çatıya çıkmak için şöyle çıkıyor arkadaşlar. Bak şurada bir yer gördünüz mü? Böyle pencere gibi. Bak oraya şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada öyle. Bu mesela buradan da sizi görmüyorlar. Öyle arkadaşlar. Ve şimdi sonuncu gizli yerimiz. Şu arkadaşlar burada bir oda gibidir. Arkadaşlar buraya da bomba atınca ya bomba atınca ölüyorsunuz. Yani mesela şöyle. Mesela böyle atınca ölüyorsunuz. Bakın bomba nereye gidiyor? İçeri. Ama şöyle atarsanız mesela şöyle bomba bitti arkadaşlar. Mesela böyle atarsınız mesela şu pencereyi atma ölmezsiniz. İşte ölürsünüz. İşte ölmezsiniz. Ölmezsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Güle güle arkadaşlar. Lütfen abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.